Maske geldi, maske geldi.
Başına bak, başına bak.
Bir dakika bir alalım.
Şöyle bir açın abi. Aç, aç, aç. Aç abi, aç, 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 aç abi, aç. Nefes alsın.
Ambulans hazırlıyorum. Abi bunu tut lazım olacak. Tamam ben de.
Tamam enkazda.
Abi elinizi tamam.
Güzel. Aç, yol aç, yol aç, yol aç, yol aç. Kaç, kaç, kaç. Yol aç beyler, yol aç.
Aç abi, aç, aç.
Başını veriyoruz değil mi?
Ya yok, indirmeyeceğiz. Gel böyle Kafası gelsin.
Başını verin. Tamam, kafası orada.
Sakin, sakin, sakin.
Kardeşim. Kardeşim.